Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülçin. Bugün A101 11-17 Nisan arası 2024 aktüel kataloğunu inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. İlk sırada TCL marka 65 inç 4K Ultra HD Google Smart LED TV olacak. Fiyatı 24.999 lira. iPhone 12 256 GB'lık cep telefonu 29.199 lira. Samsung Galaxy A54 128 GB'lık cep telefonu 15.399 lira. Samsung Galaxy A24 128 GB'lık cep telefonu 9199 lira. Samsung markasından devam ediyoruz. Galaxy Watch 4 akıllı saat geliyor. Fiyatı 3799 lira. Xiaomi Pro Bluetooth kulaklık da olacak. Fiyatı 1799 lira. Kablolu mouse 249 lira. HP marka Full HD Notebook olacak. Fiyatı 16.999 lira. Samsung Kombi No Frost buzdolabı da geliyor. Fiyatı 27.999 lira. Hover marka 9 kilogramlık çamaşır makinesi 10.499 lira. Hover marka 8 kilogramlık çamaşır makinesi 12.499 lira. Hover markasından devam ediyoruz. 5 programlı bulaşık makinesi de olacak. Fiyatı 8.999 lira. Nifton markasından cam ankastre set geliyor. Beyaz renginde, fiyatı 5.999 lira. S7 Max Ultra çöp istasyonlu robot süpürge geliyor arkadaşlar. Fiyatı 39.999 lira. Homend toz torbası süpürge makinesi de olacak. Fiyatı 2999 lira. Philips Airfryer yağsız fritöz geliyor arkadaşlar. Fiyatı 6299 lira. Korkmaz markasından Tost Kolik tost makinesi geliyor. Fiyatı 2699 lira. Homend marka blender seti de olacak. Fiyatı 1399 lira. Tefal Sense kahve makinesi de olacak. Fiyatı 2299 lira. Korkmaz markasından vanilya çaykolik çelik semaver olacak. Fiyatı 2299 lira. Philips buharlı ütü 1099 lira. Brother mekanik dikiş makinesi 3999 lira. Saç şekillendirici de olacak arkadaşlar. Fiyatı 699 lira. Goldmaster saç kesme makinesi 249 lira. Fissler orijinal Profi 9 parçalık tencere seti olacak. Fiyatı 18.999 lira. VMF 5 parçalık tencere seti de olacak. Fiyatı 10.499 lira. Yine VMF markasından düdüklü tencere seti geliyor. 6,5 litrelik ve 3 litrelik, fiyatı 9499 lira. Tefal marka 3 parçalık tencere seti olacak. Fiyatı 3599 lira. Tefal'den ikili termos seti geliyor arkadaşlar. Fiyatı 1699 lira. Tefal marka Titanium X Large tava gelecek. 28 santimlik, fiyatı 799 lira. Tefal markasından devam ediyoruz. Natural üçlü tava seti de olacak. Fiyatı 3599 lira.
Tefal titanyum difüzyon tabanlı tava 32 santimlik, fiyatı 899 lira. Nehir Saray'dan sade çatal kaşık takımı gelecek, 30 parçalık, fiyatı 699 lira. Pafumisa Smile yataklı üçlü koltuk geliyor arkadaşlar, fiyatı 7699 lira. Tiamop Olivia 3 kapak 2 çekmeceli gardırop geliyor, fiyatı 3999 lira. Tiamop Fares 4 kapaklı raflı dolap gelecek arkadaşlar, fiyatı 1599 lira. Tiamop markasından devam ediyoruz. Feraye 4 kapı 2 çekmeceli gardırop da olacak, fiyatı 2999 lira. Tiamop Strand metalli raflı dresuar olacak, fiyatı 999 lira. Tiamop Fellini 5 raflı kitaplık da olacak, fiyatı 579 lira. Tiamop Parla TV ünitesi olacak, fiyatı 799 lira. Yine Tiamop markasından Batı kitaplıklı çalışma masası olacak, fiyatı 649 lira. Skechers erkek ayakkabı modelleri gelecek, 40-46 numara aralıklarıyla fiyatı 3599 lira. Yine Skechers markasından farklı bir erkek ayakkabı modeli daha var. 40-46 numara aralıklarıyla fiyatı 1999 lira. Skechers erkek ayakkabı çeşidi 40-46 numara aralıklarıyla fiyatı 3599 lira. Adidas markasından kadın ayakkabı geliyor, 37-40 numara aralıklarıyla fiyatı 1799 lira. Nike Jordan Flare çocuk ayakkabısı geliyor, 17-27 numara aralıklarıyla fiyatı 849 lira. Crocs Odd Spor ayakkabı geliyor, 39-49 numara aralıklarıyla fiyatı 1699 lira. Son olarak yine Tommy markasından kadın ayakkabısı da olacak, 36-41 numara aralıklarıyla fiyatı 1699 lira. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun da sonuna geldik. En yeni ve en güncel indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İndirimlerini bilmek istediğiniz mağazaları yoruma ekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.